Tamam.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Eren'le
Evet.
Eren geldi bu sefer.
Evet.
Emircan yerine Eren. E, Minecraft oynayacağız. Minecraft P C moda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz yokken ben bir mağaraya girdim.
Emir, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
Zaten sen Emir'le hep çok video çektin ki biraz da benimle çek bakalım.
Şunu şöyle yapalım. Bir tane don yapacağım. Bu kimin donu? Eren'in donu. Pis kokuyor bu.
La abim bak.
Ben yıkamam bunu.
Emir.
Şöyle. Tamam, şunu da alalım. Şunu şöyle.
Be.
Son. Eh, tamam. Şimdi hmm, silahlar yapacağım. Şunu şöyle.
Silahlar mı yapacaksın?
Silah vakti geldi yani.
Emir.
Hı.
Ben bir dakika gidiyorum, gidip geliyorum.
Tuvalet var değil mi?
Hı hı. Lan ayıp söylenir mi? Tövbe.
Söylenir söylenir, bal gibi de söylenir. Evet, evet. Şimdi bunlar burada pişsin. Ee, buraya dokuz koyalım. Ben şöyle atayım artık bunu.
Emir bir daha söyleme bak. Emir can bunu duyarsa güler hi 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 diye.
Ay.
Emir, senin odanda çeksek ya videoyu. Ha?
Hmm, deneyelim de.
Yerde çekmek. Hı?
Haydi bismillah. Güneş vakti geldi.
<laughs> Evet arkadaşlar, sizinle Emir'in odasına gidiyoruz. Emir, burada çekersen elli iki olacak değil mi?
Önce kim?
Yoksa elli bir mi? Hı?
Yani
Ben kaç olacak? elli bir mi elli iki mi?
bilmem ki.
elli bir mi elli iki mi?
Tamam. Buradan ses geliyor.
Emir şurada çekebilirdik, şurada otur.
Yok, ben
Tamam o zaman burası.
burada çekeceğim. Evet arkadaşlar. Allah seni, yine gelmiş bu.
Kim?
Kazma.
Kazma mı?
Tahtadan kazma. Ben oyuncakçı değilim. Ben buraya sonra geleceğim. Arkadaşlar siz yokken bir de madene geldim. Ee, şey, cobblestone'lar toplamıştım.
Evet.
Ee, kırk iki tane e, kaldı. Çünkü Eren lütfen e, bana da nefes alma.
Tamam Emirciğim, affedersin.
Şey ya e, şöyle.
Nefessiz kaldım bir an arkadaşlar. Emir video çekiyor ya.
Allah yine gel.
Duman var. Pardon, duman demişim ya. Emir, dışarı çıkalım mı?
Yağmur. Bilmem ki. Daha yeni Eren e, da, ben daha üç dakika çektim. Bu videoyu burada bitirecek miyiz diyeceğim.
Hayır.
Ee,
Hayır, oyunda diyorum, oyunda, gerçekte değil. Oyunda.
yani oyunda mı dışarı çıkacağım?
Hı hı. Oyunda dışarıda.
Canavarlar var. Canavarlar var.
Canavarlar mı? Ya sen aşarsın onları ya. Zombi yok mu zombi?
Creeper var. Creeper yalnız patlıyor. Benim en korktuğum şey Enderman.
Enderman.
Enderman. E, Eren zaten Enderman zaten çok büyük.
Yok canım.
Dev gibi.
He.
Beni aşar.
Aşar. Senden boyu uzun herhalde, değil mi?
Evet, boy uzun. Hem de oyunun sonu zaten onun e, ejderhasıyla bitecek.
Allah.
sıfır dokuz intik değil zaten. Deli edilmeyeyim. Minecraft P C kamerayı, tam kamerayı. Yani
Emir, bu oyunun adı neydi?
Minecraft P C mod.
P C mod. Çok iyiymiş. Benimkine de yüklenir.
Bilgisayar. Yani ben sana atarım belki. Allah senin belanı versin zombi.
Atar mısın? Nasıl atacaksın?
Ee, Bluetooth'tan paylaşacağız.
YouTube'dan paylaşacağız.
Bluetooth, Bluetooth.
Bluetooth. He, paylaşırız.
Bak Spider-Man var.
Aa, dışarı.
Spider-Man, Spider-Man.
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 Emir, dışarıda yağmur yağıyor, sana hala şarkı söylüyorsun ya. <laughs> Emir, biraz kafanı çek de ben de gözükeyim.
Oo! Kaç, kaç abisi. E, şey çarptı.
Ne? Şimşek mi?
Evet.
Yıldırım çarpacak değil ya.
Koş koş koş.
Evet arkadaşlar, sizinle evimize giriyoruz şimdi.
Direkt evime gideyim. Bu arada arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar, em, affedersin Emirciğim, söyle.
Heh.
Söyle.
Şimdi arkadaşlar bakın evimi genişlettim. Böyle e, blok olmayan yerlerine blok koydum.
Evet, aferin sana Emir. Yalnız bir şey söyleyecektim, bana unut. Heh, aklıma geldi. Yalnız çok o kadar da fazla video çekmeyelim. Çünkü Emir'in malum biliyorsun şarjın çok az. yedi altı falan. Ben de gözüküyorum. Emir konuşsun hadi. Allah! Ben de konuşayım tabii. Hep sen konuşacaksın ya. Emrecan da konuşuyor ya zaten. Sizin videonuzda.
Ee, Emin canım ben bir nur şakası yaptım. Abo, abo, abo.
Mum mu lan o mu?
No mu lan o?
Tamam işte. Ben o videonuzu sizin izlemiştim.
İşte no mu lan?
Üçüncü bölüm veya altı bölüm. Altıncı bölüm değil, üçüncü bölümde.
Üçüncü.
Tamam işte, ben de üçüncü bölüm dedim.
Bende şu an on tane kol var.
Kaç?
on.
Tane?
Kol.
Kul. Tamam.
Kol yani şey kömür.
O zaman. Ha.
Wood coal da vardı ya. Wood coal neydi ya?
Ben de ben şunları bir koyalım. Şimdi Eren bana kesin bir soru soracak. Soru soracak galiba ya da.
Sormayacağım. Canım sormak istemiyor.
Altın zaten ilk bölümde vardı ya.
Emir.
Heh. Bak dedim ama soru soracak diye.
Daha söylemedim ki ulan.
Hı.
Allah'ım yarabbim. Bu bölüm mü? Yoksa kaçıncı bölüm?
İki.
İkinci bölüm.
Evet.
Demek ki benle. Ne yazacak? Şeyde.
Eren. Eren geldi. <laughs>
Ya Emir ya adam akıllı söyle bak. Vallahi küserim.
Hoş Eren geldi. Hoş geldi.
Ya Emir.
<laughs> Eren bulma bana.
Sen de o zaman adam akıllı şey söyle.
Eren geldi ya. sıfır dokuz iki.
Ben de Mobizon yazayım. Emir sıfır dokuz B kanalımıza yeni geldi diyeyim. Ne, ne dersin? Emircan da buna güler.
Ha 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 ha. Deli deli güler.
Aynen. Onun gülüşü çok romantik. Ama ağlayışı çok komik. Ama ağlayışı çok komik. Gülüşü biraz papaz. Papaz Emincan.
Ben papaz anneyim.
Papaz. O da papaz Emincan. Papaz Emincan. Seni gidi papaz Emincan seni.
Aa!
Emir. Bak YouTube'a nasıl attığını bana söyleyecektin hani. He?
Söyleyeceğim işte, bugün söyleyeceğim.
Bugün mü? İki sene sonra söylersin herhalde. İki sene.
Eren burada varken ben gülmekten gittim.
Niye?
Çatladım yani, çatladım.
Niye? Niye?
Ankara'ya gittim çünkü.
Lan benim memleketime niye gidiyorsun?
<laughs> İstanbul'a mı gideyim dedim. Ne yaptın? Hiç mi düşünmedin sen?
Git lan. Sen benim memleketimde kimleri gördün kardeş?
Seni gördüm.
Ee, beni gördün. He, bekle beni.
Seni gördüm, ayı gördüm, ayı gördüm, seni gördüm.
Bek. Allah'ım ya.
Şimdi ekmek yapacağım. Eren bak.
Bak Emir.
Şimdi Burak'a.
Emir. Emir.
Şimdi Burak'a bak.
Emir. Seni gördüm. Boklu gördüm. Boklu gördüm. Seni gördüm.
Ben sana şimdi bir boklu yapacağım.
<laughs> Ne oldu lan Nikolay? Sağ koyma Nikolay.
Sağa koyma. Onu yalnız benden öğrendin.
<laughs> He?
Ne oldu Lika'ya her yerde bir olay.
Hayır, onu ben senden öğrenmedim abim.
<laughs>
Recep
Recep, Recep İvedik beşte bundan çıkacak.
Evet.
Arkadaşlar Recep İvedik beşi izleyin. Sinemasına gidin.
Ben ne izleyeceğim? Abi salak, onun sineması geçti ya. Sen mal mısın?
Sinemasını izleyin lan.
Lan geçti onun sineması. Biraz yana kay, ben de gözükeceğim.
Sa, sa.
Abi kendini durduk yerde yere atma.
Evet, kafamı yere attım. Kendime değil kafama attım. Zaten ben kendimi yerdeyim.
Emir, bunları kime göndereceksin acaba?
Anneme.
Tövbe estağfurullah. Tövbe. Kime göndereceğim diyorum, anama diyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Hocam bu çocuk biraz deli.
Sensin de.
Yarım akıllı, pardon deli demişim de. Yarım akıllı.
Ben ne, ben niye yarım akıllıyım? A, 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 aklım gitsin sana.
He he. Senin aklın nasıl?
Bu laf tartışması diyeceğim ona buna.
Laf tartışması mı?
Evet.
Hayır.
Aa, anne, annemi gördüm, seni gördüm. Eren geldi, hoş geldi. Hoş buldu, gitti.
Emir sıfır dokuz geldi, işler değişti. Emir Emir gitti, sıfır dokuz geldi.
Ha, Eren bak.
Koşma lan.
Eren havuzuma bak.
Koşma lan.
Havuzuma bak.
He, havuzuna bak, çok güzelmiş. Yüzde geber. Tövbe. Emir sen kaç tane ev yaptın?
Bir.
He. Demeyeceğim.
Yani neden bunları ben yapmadım? Ben köyü bilmiyorum, açtım Minecraft'ta.
Hmm.
Minecraft Pocket Edition'da.
E, Margaret Pocket Edition.
Evet, bunun ismi Minecraft Pocket Edition.
Tamam. Ben kötü bir şey mi dedim kardeş?
Ya, dedin kardeş.
Ha? Mahşet, meşet. Mahşet, meşet. Çakıl lan.
A M K, A M K, A M K aşkına.
Mahşet, meşet. Mahşet, meşet.
Biri, bildiğiniz Eren değil, Recep İvedik.
<laughs>
Eren çekilsene ya. Video çekemeyeceğim şimdi.
Ama ben tamam çekeriz.
Hadi çekelim.
Emir sen saat, hani biz seninle eskiden oynuyorduk ya, hani saat gelince bir şey yapıyorduk, akıllı sürmez saati, e, şey oynama saati, tablet oynama saati falan.
Arkadaşlar ben e, şu an e, kamera tartışması yüzünden kamerayı kapatalım.
Niye kapatıyoruz Emir ya?
Ben yüzümü görmek istemiyorum. Tüh yüzüme.
Ben de görmeyeceğim. Tüh yüzüme. Allah belamı ver. <laughs> Allah cezamı vermeye. Emir akşam mı oluyor sabah mı oluyor?
Ne? Sabah. Bak güneş tam gerçekçi.
He.
Bak ay tam gerçekçi.
Sen nesin? Aferin sana. Şarjın kaç bir bakalım. Kapanmasın.
dokuz.
Altı abim, altı. Dokuz diyor.
sıfır dokuz A altı sıfır altı. Eren sıfır altı.
Aa evet sen. Şarjın biterse benimkinden çekebiliriz istiyorsan.
Allah Allah, boğuluyorum. Dın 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 dın.
Uuu, dan dın dan. Emir nereye gidiyoruz biz?
Yardım edin. Aa.
Emir kendini atmana gerek yok. En azından çıkacaksın sudan.
Eren
Arkadaşlara bitersiniz. <laughs> Ya ısırmışım.
yaptı. Fırtlattı fırtlattı.
Ee, pırtlattım. Sanki Emrecan pırtlatmıyordu.
Fırtlattı fırtlat.
Pırtlattı pırtlattı. Bet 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 bet.
Aa, şu işe bak.
Emir, biz şu an evde ne yapacağız?
Heh. Ankara'ya gideceğiz.
Sandıkta ne var?
Kirli çürlü beş paralık şeyler.
Ne?
Kirli çürlü beş paralık şeyler.
Beş paralık şeyler ne lan?
Dört paralık şeyler.
Allah'ım ya. Emir biz şu videoyu ne zaman videoyu bitirelim mi?
Bitireceğim zaten. Bitirmeye az kaldı, az kaldı. Şuna
O zaman ben dediğimde bitirelim, tamam mı? <laughs> Ama şimdi değil, biraz daha.
e, zaten şimdi bitmek üzere.
Zaten şarjım beş.
H beş.
Bak.
altı.
Bir daha bak lan.
altı.
Sonra bir daha baktıracağım bak.
Bakmayacağım.
<laughs> Ben bakarım. <laughs> Bakmayacağım diyor.
Şimdi şunu şöyle yap. Şöyle yap. Tahtadan küreğimizi aldı.
Şöyle yap. Tamam.
Şimdi geri kalanlarda da şunu yapayım.
Evet. Geri kalanlarda şunu yapacağız. Şunu neyse artık Emir şunu diyor. Ona alışmış. Emir. Senin şarj aletinin burasına ne oldu?
Şey oldu ya. Yıprandı.
Yıprandı ondan şey oldu değil mi?
Eren dokunma.
Tamam.
Tövbe tövbe. Bir şey oldu. Sonra şey. Şimdi e, kendimize bir tane tekne yaptık.
Evet.
Alkış.
Alkış.
Efendimiz mutlu oldu.
Evet. Sonra videomuzu bitireceğiz zaten. Sonra izleriz Emir. Bu ne?
Bugün botuma bindim.
Sizinle botumuza bindik arkadaşlar. Geziyoruz sizinle. Sonra çıkacağız.
Bak arkadaşlar bu Stan P C almış.
Emir sen de mi osurdun? Pıt diye ses geldi de ondan söyledim. Sen de osurmuşsun. Hocam Emir de osurdu. <laughs>
Eren kafayı yedi.
Hem yalan mı atıyorum? Pırt diye ses geldi.
Evet arkadaşlar, güle güle.
Güle güle, videomuz bitti.
Abone olmayı.
Abone olmayı unutmayınız.
Vaha.